Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber aha da böyle bir adada doğdum. 100 gün Minecraft short çekeceğim. Ama short aynen kanka. 100 gün Minecraft çekeceğim. Gelme lan. Evet, şimdi oyuna başladık. Diğer adalara hiç gitmeyeceğim. Sadece bu adada oynayacağım. Artık nasıl olacak? İşte o çok büyük bir sorun. Arkadaşlar, bu arada oyun çakma. Kusura bakmayın. Gerçek Minecraft alamıyorum. Almıyorum daha doğrusu. Çakmalarda gerçek Minecraft'lar neredeyse aynı. Ya içeride çizgi film izliyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam, 14 tane genellik 14 tane yok. Yok ya da şöyle direkt alalım. Birazdan sizi hakka rahmetinize kavuşturacağım. Bu arada denizdeki batıklardan falan filan yararlanabileceğim. Ha. Haberiniz olsun. Şimdi önce şunu yapalım. Sonra bunu yapalım. Sonra şunu yapalım. En son da şunu yapalım. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle şöyle gel. Bu arada neden hiç şey yok? Bir tek domuzlar var. Ben yatağı nasıl elde edeceğim? Madene inip yün kasacağız. Mecburi. Ya koyun spawn olmaz. Ya bu kısacası yani madenin ip kasmamız gerekecek. Umarım Mineshaft bulup konuşamıyorum. Şey yapabiliriz. İp toplayabiliriz. Ama öncelikle görüşmek üzere. Ben cani değilim adamı. Evet, buradan aşağıya kazmaya devam edeceğim. Buradan aşağıya kazacağım, sonra demir bulmaya çalışacağım. Kör oldum bir saniye. Benim ekran parlaklığım neden bu kadar kısık?
Beyler, ben kör oldum. Böyle düz kazdım. Oyunun sesini o kadar açmıyorum ki beni daha rahat duyabilirsiniz. Kör oldum oğlum. Aklıma geldi, acaba odun kömürü yapıp madene öyle mi insem? Aynen, odun kömürü yapacağım. Tabii ki çakma Minecraft'ta varsa yapacağım. Yoksa nana yedik kardeş. Aa, tavuk donmuş. Dur, şunu şuraya hapsedeceğim. İki blok. Dur lan, dur, kaçma. Kaçma lan köpek. Buraya ikili olarak iki blok kazacağım. Ya bak kardeşim, yeter. Ha! Şu an hiçbir şey duymuyorum arkadaşlar. Ben sağır oldum. Ha! İşim var. Tamam. Okey. Şimdi şuraya kıralım. Bir tane kıralım. Bir tane de kıralım. Şöyle. Bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Odun kömür. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, happy, happy. Birkaç tane daha odun kömürü yapmak istiyorum. O yüzden şuraya geçelim şöyle. Gel dedi. Duydum, duydum. Şöyle, şöyle. <clears throat> Evet, beklemece. Ben de o sırada şu ağaçları kıracağım. Evi temizleyeceğim. Sonra ev yapacağım yeri bulacağım. İlk gün topraktan ev yapacağım. Şaka.
Ebo. <clears throat> 1015 ne la? O kadar elektrik mi var? Geç telefonda 7/24 şarj ne, çok boş. Çok da değil yani. <clears throat> Beni pek de alakadar etmiyor. Evet, fidan düşmesini dua edeceğim. Ama düşmüyor, fidan düşmüyor. Fidan lazım. Bir süre sonra onun kesinlikle bitecek. Yani illa bitecek. Bu arada arkadaşlar bölümü belirli bir süreyle çekeceğim. Her bölüm 15 dakika olacak. 15, 150, yok ne 150, 1050 dakika yetecek belki. 1050. 1050 dakika boyunca böyle bir seri yapmış olacağım. Tabii hepsini bir günde yapmayacağım. Her gün ayrı ayrı bölüm atacağım. Mantıklı bence. Arkadaşlar çakma oynadığımdan dolayı Minecraft şey yok. Anladınız siz işte. Ya konuşamıyorum. Hardcore yok. Telefon birazcık kasıyor sanırsam. Birazcık ama çok değil. Arkadaşlar sırf video çıkartacağım diye kanter içinde kaldım. Değerimi bile. Daha fazla ses çıkmasın diye şey yaptım. Başka odaya geçtim. O odada klima yok. Cayır cayır yanıyorum şu anda. Tamam, 5'ini de şey yapmışız. Şurayı kıralım. Bunu alalım. Geri aşağı inelim. Hangisi? Şuraydı değil mi? Aynen. Kendi kazdığım çukura kendim düştüm. Bu ne ya? Bu şeyi tavuk için kazmıştım ama bilmiyorum. Ne güzel lan bir anda. Level up yaşadık. Yeter, benim kafa iyice gitti bu arada, haberiniz olsun. Ya kazmayla odun kırmaya çalışıyorum. Arkadaş benim mental sağlığım pek de iyi olmaya başladı. Gidiyor yani. Arada bir gidiyor, kafa gidiyor. La ben bunu koymadım mı az önce? Ha? Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Dayanir omir. Böyle kazmaya devam ki.
Kardeşim haydi izliyor, ben burada video çıkartmaya çalışıyorum. Allah'ım delirirsin. Klima açık orada, ben burada kapalı. Klima yok oğlum, hatta direkt burada. Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Oğlum bak bir toprak bir şey, bir toprak bir şey gidiyor bak, bu ne ya? Kapıyı açmayın. Oh. Tezgah lan bu. Oğlum bak. Bu ne lan? Zaman direkt suyun içine düşeceğim. Ben şu ağzıma tüküreyim. Yakın zamanda dediğim 2 saniye sonra değildi ama olsun. Ya bak gene su geldi. Allah'ım sana sabır. Yeter lan yeter. Her zaman da karşıma çıkıyorsa. Niye hala meşale koymadım göremiyorum. Pardon arkadaşlar. Bir gideyim, bir geleyim. Bir gideyim, bir geleyim. Bir her şey yerinde. Aha lan demir varmış, ben görmedim. Neyse. Gördüm. Ya en sonunda gördüm işte demiri kanka. Daha ne istiyorum. Bir kazma parası çıktı. Aynen, sadece kazma için yeterli. Bir de kalkan. Kalkan yapabilirim evet. Evet, şimdi şurayı alalım bir bakalım. Biri şurada, biri şurada olacak.
Ay bongo, gulu gulu go, mango, go. Evet, bir tane şöyle yapalım, iki tane. Dü dü dü. 12 dakika olmuş. 3 dakika sonra videoyu kapatıyorum. Sonra buradan devam ediyorum. Anladın mı? Ya da 20 dakika olsun lan. Her video 20 dakika olacak. Evet. <clears throat> Böyle bir karar aldım. Neden böyle bir karar aldım? Ben de bilmiyorum. Ah bir bilsem. Ah bir bilsem neden böyle bir karar aldım. Ama bir tane daha lazım. Ondan sonra kazma yapacağım. Arkadaşlar ben uzun süredir video atamıyordum. Özür dilerim. Çok bir şaka yaptım. Yine özür diliyorum ama uzun süredir video atamamamın sebebi YouTube'a girmiyor olmam. Ama artık giriyorum. Artık TikTok kullanmama ailem izin vermiyor. <laughs> İşte öyle böyle şöyle böyle derken ben yani en sonunda YouTube'a geri döndüm. Anladınız mı? Aha altta kömür var. Bak bu sefer gözümden kaçmadı. Beleşe seviye kazıyoruz. Kasıyoruz. Kazıyoruz aynen kanka. Bir daha benim demir kazmam kırılırsa ne olacak peki? Bir daha demir kazma yapacağım. Yapamam. Çünkü gücüm yok o kadar. Aha lan demir. Buldum. Kömür kazarken demir buldum. Bir de demirin altında elmas buluyormuşum. İnşallah inşallah. Aslaninin deney odası kanka aynen. Ah, Allah'ım yanıyorum. Yanıyoruz bu arada abi. Lan. Yine dışarı çıktım, çıkacağım az kaldı. Dur bir. Peki nasıl yukarı çıkacağım? Tamam artık ben. Arkadaşlar telefon alev aldı. Vallahi yanıyor şu an telefon. Çok sıcak.
Lan. Lan what the hell? Lan. Yeter artık. Böyle kalmaya devam edeceğim. Allah'ın izni peygamberin kavliyle. Bir şey çıkmayacak karşıma. Oğlum bir bok çıkmadı, ben geri çıkacağım ya. Bir tek demir bulduk o kadar. Ay! Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalmayacağız. Brrr, brr, patapim, tralero, tralala. Dırr. Evet arkadaşlar, flash olduk. Flash nedir, nasıl olunur hemen öğrenmiş olduk. Benim sayemde. Öğrenmiş oldunuz, ağlamayın lan. Yeter ama kardeş. Evet arkadaşlar, hala koyun olmadığından dolayı zart zart zort zort oluyoruz. Şimdi arkadaşlar öyle bir mekanik yapacağım ki. Mekanik dediğimiz anasını. Baba baba cappuccino ramimi mama mimi mi. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalmıyoruz. Çünkü canım istemiyor. Oğlum bak, tam aşağıda sığınak yapmaya başladım. Güneş aç. Ben de böyle bir battalım işte, ne yapabilirsin ki? Aslında ben burayı sığınak olarak kullanıyorum. Biraz tuhaf bir sığınak biliyorum. Buraya koyamam, buraya koyarım, buraya koyarım, bir de buraya koyarım. Çubuk yapacağım, merdiven yapacağım yukarıya. Oy böyle çıkacağız. Canavarlar Allah'larına kavuşacaklar. Yeter ama. <laughs> Yeter artık. Yeter artık. Oğlum şu kahveler nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar beynim durmak oldu bir saniye. Tamam. Lan. Lan. Hayır oğlum dur, şunları bozduracağım. Bozduracağım aynen kanka. Hop. Aha lan bu benim ya. Yeter artık. Vallahi billahi beynim durmak üzere arkadaşlar. Aynen videonun bitmesine daha bir şey kalmış zaten. Benim beynim durdu. Videonun da durmasına az kaldı. İşte öyle. Tralalero, tralala. Arkadaşlar içeriği güzelleştireceğim. Ama bundan sonraki video kaldı o da. Şurayı da kapatalım. Evet, şimdilik burası böyle. Dur. O kadar sürede de demir balta yapabilirsem demir balta yapacağım. Şurası depolama alanı olacak. Öyle bir fikir yarattım. Neden öyle bir fikir yarattım ben de bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum ya. Yok arkadaşlar, videoyu bitirmek üzereyim. Son 3, 2, 1. Görüşmek üzere.